Dünya Halinden herkese merhabalar. Ben Cemre Ülker. Bugün Ömer Murat'la Türkiye'de hafta başından beri gündeme oturmuş olan Gezi davası kararlarını, yaklaşan seçimlere olacak muhtemel yansımalarını ve tabii ki uluslararası arenadaki etkisini konuşacağız. Ömer Bey, Gezi davası ile ilgili kararda geldiğimiz noktada Erdoğan'ın sizce buradaki duruşu neydi?
Bence Erdoğan burada birkaç hedef gözetiyor. Birincisi, seçimden önce ülkede kamplaşmayı arttırmak istiyor. Bir seçim stratejisi olarak biz biliyoruz bunu devamlı zaten Erdoğan uyguladığını. İkinci olarak burada bir muhalefete gözdağı söz konusu. Yani seçim öncesinde muhalefetin daha ciddi baskılarla karşı karşıya kalacağını görüyoruz. Bu bunun bir işaretiydi. Fakat Erdoğan atacağı bu adımların Batı'da nasıl algılanacağına dair bence çok fazla düşünmüş değil. Bu beklemediği tepkiler alabilir diye düşünüyorum Batı'da.
Evet, ben de bu düşüncenizi paylaşıyorum. Yani insanların en temel sivil demokratik haklarını hükümet karşısı bir yönde kullandıklarında, toplumsal bir direnişe vesile olduklarında bakın işte başınıza bu gelir mesajı aslında verilmiş oldu. Yani Gezi kararı toplumsal bu korku ikliminin yeniden körüklendiği bir dönemeçte gerçekten muhalefet eden herkese karşı bir gövde gösterisi oldu. Zaten duruşma salonunda da pazartesi günü yaşanan tüm ihlalleri, Kavala'nın bir türlü mahkemeye bağlanamamasını, hakimlerin savunma yapan kişilerle göz göze gelmeyişini, telefonlarıyla meşgul olmaları, ya bunların hepsi aslında bence siyasi birer mesaj olmuş oldu. Bugün biz de zaten derinlemesine bu konuyu masaya yatırıyor olacağız. Hukukun üstünlüğünün zaten yıllardan beri devre dışı kaldığı bir ülkede Osman Kavala'nın ağırlaştırılmış müebbet kararı, diğer 7 sanık için verilen 18 yıl hapis cezası tabii ki keyfiyetin önde tutulduğu, adil olmayan bir karar. Türkiye'nin imzacısı olduğu herhangi bir uluslararası anlaşmaya referans veremeyeceğimiz, hukuki bir dayanağının olmayacağı bir sonuç, keyfiyetin önde olduğu. Tabii Osman Kavala 2017 Kasım'dan beri tutuklu yargılanıyor ve Gezi davasının başlangıcından beri tanık olduğumuz tüm yaşananlar zaten hukuk dışıydı. Yargının bağımsızlığı, uluslararası hukuk mekanizmalarına olması gereken bağlılığı, evrensel değerlere saygısı tamamen ortadan kalkmış durumda. Benim fikrimce yani tam olarak uluslararası uyarılara, insan hakları hukukuna karşı siyasi bir inatlaşma söz konusu. Ben bu şekilde yorumluyorum. Zaten geçtiğimiz yıl Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Savunucuları Özel Raportörü de bu konuyu derinlemesine ele almıştı. Osman Kavala'nın hala tutuklu olmasının Türkiye'de insan hakları savunucularına karşı işlenen sistematik adli bir şiddet döngüsü olduğunu ifade etmişti. Bilakis AİHM'in 2019 yılında Kavala ile ilgili serbest bırakılması gerektiğine dair kararları var. Birçok kez bu Türkiye'ye hatırlatıldı.
Ama zaten Türkiye özellikle 2015'ten beri hukukun üstünlüğü indeksinde 117. sırada bulunuyor. Yani bu tür vesilelerle yine geçtiğimiz günlerde Avrupa Parlamentosu eski Türkiye raportörü Kati Piri, AB ülkelerinin harekete geçmesinin ve Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nden çıkartılmasının vaktinin geldiğini söyledi. Peki biraz muhalefeti konuşalım. Onların duruşunu siz nasıl buluyorsunuz? Yani mahkeme günü Çağlayan'da birkaç kilit isim vardı, açıklamalar yapıldı ama yeterli miydi? Ben çok tatmin açıkçası olmadım. Mahkeme öncesi de daha dayanışma içerisinde olsaydı sivil örgütler ya da muhalif isimler sanki daha makul bir karar çıkabilirdi. Yine belki müebbet görecektik ya da uzun vadeli hapis kararları görecektik ama ne dersiniz? Sizce muhalefet yeterli bir duruş gösterdi mi?
Valla şimdi muhalefetin günümüz Türkiye'sinde ne kadar gücü olduğunu çok cahil sual. Yani bugün gelinen noktada şu eleştiriyi yapabiliriz. Yani Erdoğan'ın bugün kurmuş olduğu otoriter rejimin taşları döşenirken muhalefetin yaptığı ağır hatalar, bazı vahim hatalar ona çok yardımcı oldu. Fakat bugün gelinen noktada, yani o anlamda bugün bu muhalefetin bugünkü etkisizliğinin en büyük sorumlularından biri de kendileri. Şu an muhalefet şunu görüyor, seçim öncesinde Erdoğan'ın bir strateji izlediği ve bu strateji çerçevesinde gündemi belirlemeye çalıştığının farkında. Şimdi Türkiye'de şu an birinci gündem ekonomi, ekonomik kriz. Malumunuz bu hafta bu Gezi davası sonuçlanana kadar yani sosyal medyada en fazla konuşulan konulardan biri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir protesto düzenleyerek elektrik faturalarını ödememiş olmasıydı. İkinci konu bizim geçen hafta konuştuğumuz konu. Bu kadar Kaşıkçı davasını hem Türkiye'de hem dünyada bu kadar gündeme getirdikten sonra şimdi dün Erdoğan Suudi Arabistan'a bir ziyarete gitti. Yani şunu da düşünmek gerekir. Erdoğan'ın tüm bunların konuşulmaması ve bildiğimiz Gezi çok kamplaştırıcı bir konu ve Erdoğan o medyasıyla kendi tabanını bu konuda çok fazla formatlamış durumda. Yani onlara böyle bir ciddi bir propagandayla onlara Gezi'nin arkasında işte gizli güçler olduğu, uluslararası işte Soros olduğu gibi bu tip komplo teorileriyle kendi tabanını olabildiğince bu şeylerle, yani bu Gezi meselesini Türkiye'deki kabataslak iktidarla muhalefet arasındaki veya farklı toplumsal kesimler arasındaki bir kamplaşmanın aracı olarak kullandığını biliyoruz. Yani şimdi burada birkaç taşla bir taşla birkaç kuş vurmayı planlıyor olabilir. Birincisi gündemi değiştirdi. Yani şu an herkes tabiatıyla bu Gezi davasında çıkan beklenmedik tutuklanma kararlarını konuşuyor. Buna tepki gösteriyor. Yani artık Kılıçdaroğlu'nun yani Türkiye'de yüz binlerce kişinin elektriklerinin kesildiğini gündeme getirmesine yönelik yapmış olduğu hamle birazcık geri plana düştü. Yani ekonomik krizin konuşulması. İkincisi Kaşıkçı davası. Yani burada gerçekten Türkiye için ciddi bir itibar kaybı söz konusu. Bu kadar bu meseleyi, biz bunu geçen hafta konuştuk, bir de ayrıntılarına girmeyeceğim. Şimdi o yüzden muhalefetin burada aslında yapabilecekleri maalesef sınırlı. Çünkü Erdoğan öyle anlaşılıyor ki bu Gezi davasından şöyle bir şey bekliyor. Yani şu anda toplum bu kadar ekonomik kriz üzerindeyken, yani toplumun birinci gündemi ekonomik kriz iken sizin onlara başka, ya bu gündemi değiştirebilmeniz kolay değil. Yani aç insanı propagandayla doyuramazsınız. Öyle olunca Erdoğan, tabii Erdoğan da başka türlü bir siyaset bilmiyor. Yani Erdoğan'ın en iyi bildiği siyaset bu. Kamplaşma ve gözdağı verme.
Kutuplaştırma. Evet.
Kutuplaştırma. Şimdi o yüzden de bu muhalefet de olabildiğince bu siyaseti imkansız kılabilmek için görüyoruz işte Kılıçdaroğlu neredeyse CHP'yi böyle iyice merkez sağ partisi gibi, partisi lideri gibi mesajlar veriyor. Böylelikle Erdoğan'ın bu işte kutuplaştırma siyasetini imkansız hale getirmeye çalışıyor. Ama Erdoğan da şimdi eli yükseltiyor. Yani karşı tarafı daha sert tepkiler vermeye zorluyor ki o da bu tepkilerden istifade ederek kendi tabanını, bakın işte karşımıza onlar iktidara gelirse işte bir şövenizm olacak, rövanşizm olacak, düzeltiyorum. Böyle bir söylemle bir kendi tabanını tekrar kendi etrafında kenetleyebilsin. Bir de tabii gözdağı kısmı var. Şimdi bütün anketlere göre AKP ağır kan kaybediyor. Yani bir senedir biz hep şöyle yorumlar ve dedikodular duyuyoruz. İşte Erdoğan Mart'ta bir baskın seçim planlıyor dendi. Sonra buna cesaret edemedi anketler ve ekonomik kriz yüzünden. Dediler ki bu işte Haziran gibi galiba olacak. Ona da cesaret edemedi. Sonra bu iş Eylül'e, şimdi diyorlar ki Kasım'a. Yani biraz bir yerlerden, böyle Suudi Arabistan'dan, sağdan soldan bir para bulup birazcık böyle biraz piyasayı rahatlatıp o geçici rahatlığın verdiği rüzgarla hemen seçime gitme gibi. Yani burada Erdoğan çok zor bir seçime doğru gidiyor ve bu seçimi kazanamama ihtimali çok yüksek. Öyle olunca da son seçimlerde, yani bu mühürsüz oyların sayılması olsun, İstanbul seçimlerinde gördüğümüz usulsüzlükler olsun, atı alan Üsküdar'ı geçti gibi o tavırlar olsun, Anadolu Ajansı'nın malumunuz artık yani tamamen YSK'sıyla, Anadolu Ajansı'yla tüm kurumların tek adam rejimine tabi olduğu bir sistemden bahsediyoruz. Burada tabii ne olursa olsun seçimlerde yapılacak usulsüzlüklere karşı muhalefetin ve halkın tepkisi olabilir, sokaklara dökülebilir. Onlara da verilmiş bir gözdağı var burada. Yani diyor ki hiç şey yapmam, yani böyle bir şeyi düşünürseniz hepinizi içeri tıkarım diyor. Çok yani çünkü tutuksuz yargılanan insanları bile <laughs> alıp hapse attılar.
Evet, çok doğru, katılıyorum fakat bence bu gözdağı politikası artık bu çağın gerçekten kemiğe değdiği noktaya geldi Türkiye için. Yani gelinen son noktada elbette hukuki bir facia yaşıyoruz ama diğer bir yandan ben özellikle pazartesi gününden beri toplumsal bir hareketlenmeye de aslında Gezi davasının yeniden vesile olduğunu gözlemliyorum. En azından bu konuda ben umutluyum. Yani bu Gezi davasının zamanlaması belki Erdoğan için stratejik öncelikler vesilesiyle öne sürüldü ama seçim öncesi iyi bir hareketlenme olacağını düşünüyorum. Yani dava kararlarının belki geçtiğimiz bu 10 yılı özellikle referans verirsek bu süre zarfında artık çığırından çıkan, bağımsızlığını yitirmiş bu hukuk sistemine karşı yeniden yeşerecek bir sivil direniş olacağını düşünüyorum. Tabii ilerleyen günlerde bunun ne kadar etkili olacağını ya da beklentilerimizi karşılayacak mı göreceğiz. Çünkü geçen günlerde Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın bir söylemi vardı. 95 bin bireysel başvuru var dedi. Yani yönetilebilir olmanın ötesine geçti sistem. Acilen gerçekten müdahale edilmesi gerekiyor. Hatta şunu bile söyledi, yani 47 ülkeden başvuru alan AİHM'de bile bu kadar başvuru yok. Bu çok feci bir özet aslında. Sistemin tamamıyla çökmüş olduğunu gösteriyor ve benim gözümden toplumsal muhalefet tek çare. Yani tüm bu korku iklimine ve gözdağı politikasına rağmen, çünkü herkes bir kurtarıcı bekliyor. Yani muhalefet eden herkes muhtelif bir tutuklu olarak gözüküyor insanların gözünde ama bu sivil direnişin bir parçası olmak için yeniden kapsayıcı bir harekete bence Türkiye'nin ihtiyacı var. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde iç politikadaki dengeleri tekrar muhakkak konuşacağız. Peki yaşanan bu son gelişmelerin dışarıdan baktığımızda analizi nasıl yapılabilir? Yani dış politikada etkileri sizce nasıl olacak? Ya da biraz konular farklı mercilerde gözükse bile bence her şey iç içe geçmiş durumda. Biraz özet yaptınız ama belki daha da bu konuda yorumlarınızı alabiliriz. Yani Erdoğan'ın okumaları, savaş gelişmeleri, Gezi davası bu süreçte her şey iç içe girdi ama neler söylemek istersiniz? Etkileşimleri nasıl olacak?
Şimdi burada tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen Osman Kavala'nın Tutukluluğunun yani hükmü hapiste tutulması söz konusu. Türkiye'nin uluslararası yükümlülüklerine aykırı bir şekilde hareket etmesi söz konusu. Sadece bu burada uluslararası yükümlülükleri değil, onu da söyleyelim. Yani Türkiye'nin kendi anayasasına göre AİHM kararlarını uygulaması gerekiyor. Ama Erdoğan bunu uygulamıyor. Bunun tabii bir neticeleri olacaktır. Erdoğan şöyle düşünüyor. Malumunuz bu Kavala davası nedeniyle ve hemen onun peşi sıra Demirtaş'ın davası. Çünkü Demirtaş'la ilişkin de AİHM kararları var ve onları da uygulamıyor Türkiye. Şimdi burada Avrupa Konseyi'ne bir ihlal prosedürü başlatıldı. Buna rağmen Erdoğan bu kararın alınmasını sağladı. Yani zaten hani burada Türkiye'de artık mahkemelerin bir bağımsızlığından bahsedebilmek mümkün değil. Bu Kavala davasında da iyice, Kaşıkçı davasında da iyice ortaya çıktı. Şimdi şöyle bir dışarıdan bakıldığında bugün mesela bu geçtiğimiz hafta boyunca Türkiye'ye ilişkin ana haberlerin pek çoğu bu Kaşıkçı davası ve Kavala davası etrafında döndü ve burada açıkça Türkiye'nin otokrat bir rejime dönüştüğü uluslararası kamuoyunda daha net bir şekilde görülmeye başlandı.
Evet.
Bugün Financial Times gazetesi bir başyazı yayınladı ve başyazıda bunu vurguluyor. Ve Avrupa Konseyi'nin Türkiye'nin üyeliğini askıya alması gerektiğini söylüyor ve bunu bir an evvel yapması gerektiğini söylüyor. Ve orada yani aslında o başyazı Batı'da Türkiye'nin algısının şu an ne olduğunu da güzel bir şekilde özetliyor. Yani şu an Putin ile böyle bir kapışmaya girmişken Batı, otokrat liderlere bakışında büyük bir değişim yaşanıyor. Yani bugüne kadar otokrat liderlerin mesele yani kendi içeride böyle çok baskıcı olabilir, yani hukukun üstünlüğünü, demokratik hakları ayaklar altına alabilir ama iç dış politikaya geldiğinde bunlar pragmatisttir, işte daha akılcı hareket ederler gibi olan yaklaşım Putin'in Ukrayna'ya işgaliyle tamamen suya düştü. Yani siz işte otokratlara böyle iyi davranırsanız o alacağınız yanıt da bu olur. Yani onların çünkü anladığı tek dil güçtür. Onlara böyle bir yatıştırmayla giderseniz onlar bunu zayıflık olarak algılar gibi bir algılama ortaya çıktı. Yani otokratları yatıştırmanın yanlış bir siyaset olduğu hararetli bir şekilde Avrupa'da tartışılırken Erdoğan yine bu tartışmanın tam ortasına kendisini atmış oldu. Yani Erdoğan dedi ki ya çünkü şu anda pek çok batılı yorumcu ki şu anda beklenen yani bu Kavala'yı serbest bırakırdı. Bu ihlal prosedürü geri plana düşerdi. Zaten Kavala'yı serbest bırakmasının ona ne kadar büyük maliyeti olabilir ki? Bu sayede Ukrayna Savaşı nedeniyle Türkiye'nin stratejik önemi arttığı için böylelikle kendini Erdoğan Batı'ya daha fazla kabul ettirirdi. Belki işte bu F-16 satışında da bir olumlu gelişme yaşanırdı. Yani bu rüzgardan bu şekilde istifade ederdi. Yani en rasyonel bir otokrat için bile en rasyonel yaklaşım bu olurdu. Ama Erdoğan böyle davranmadı. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi Erdoğan aslında çok güçlü bir lider değil. İçeride ekonomik kriz ve yükselen toplumsal muhalefet nedeniyle zayıf. O yüzden Kavala'yı bırakamıyor. Güçlü olduğu için değil, zayıf olduğu için bırakamıyor. Çünkü böyle bir çatışmaya ihtiyacı var. Şimdi ondan dolayı şimdi karşımızda yeni bir Putin örneği var. Zaten direkt bununla kıyaslıyor Financial Times başyazısında. Diyor ki yani Erdoğan'la Putin arasında çok bir fark yok bu hamasi milliyetçilik ve yayılmacı söylemler, tarihe böyle bir revizyonist bir açıdan bakma gibi yönlerden. O yüzden şu anda Erdoğan bunun ne kadar farkında? Emin değilim çünkü Erdoğan şöyle düşünüyor. Ukrayna Savaşı nedeniyle benim Türkiye'nin stratejik kazanımı arttı ve ben Batı'ya Türkiye'nin stratejik kazanı, bu Türkiye'nin stratejik değerlerini sizin arzuladığınız şekilde kullanmaya hazırım. Ne istiyorsanız yani sizin benden beklentilerinizi karşılamaya hazırım ama bir şartım var. Benim içerideki otoriterliğime rıza göstereceksiniz, karışmayacaksınız. Ama şu anki dünya konjonktüründe Batı'nın böyle bir yani tırnak içerisinde söyleyeyim ahlaksız teklifi böyle bir onaylaması Batı bakımından çok kolay değil. Nitekim bakın başka bir şey de var. İşte malumunuz Türkiye F-35'ten atıldıktan sonra Türk Hava Kuvvetleri ciddi bir savaş uçağı yani 10-15 yıl içerisinde ciddi bir savaş uçağı açığına düştü. Ve 5. nesil uçaktı F-35'ler. Ona artık daha bir daha dönme ihtimali kimse konuşmadığı için bu açığını kapatabilmek için adeta canhavliyle Erdoğan F-16'lar talep etti. Yani onların birazcık bir nebze rahatlatabilmek için. Ve bu F-16'ların alınabilmesi için de Amerikan Kongresi'nin onay vermesi gerekiyor. Ve bu kongrede bu onay için kritik yer Senato Dış İlişkiler Komitesi ve Senato Dış İlişkiler Komitesi'nin başkanı Menendez, ABD Dışişleri Bakanı Blinken'a, yani kendi Dışişleri Bakanlarına bu Kavala davasından sonra bizzat açıklama yapmadığı için eleştiri getirdi. Ya bakın çok enteresan. Zaten Amerikan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü bayağı bir zehir zemberek bir açıklama yayınladı. Ama Menendez bunu yeterli bulmadı.
Evet.
Blinken'ın açıklama yapması gerektiğini söyleyerek Amerikan Dışişleri Bakanı'nı Çünkü Alman Dışişleri Bakanı Baerbock hemen pazartesi akşam bir açıklama yaptı.
Pası atmış oldu.
O da çok ilginçti. Yani bu da Almanya'da Yeşillerin iktidara gelmesiyle Erdoğan için marjın da daha da daraldığını gösteriyor. Yani ben açıkçası Erdoğan'ın Batı'yı doğru okuyamadığını ve beklemediği Batı'dan tepkiler alabileceğini düşünüyorum. Tabii Erdoğan şunu da hesaplıyor olabilir. İşte tam seçim sattım halinde ben bunları da kullanırım. Ama Türkiye'nin ekonomisi Batı'ya çok bağımlı. Askeri altyapısı da öyle. Yani mesela Türkiye'nin savaş jeti ihtiyacını nereden karşılayacağı belli değil. Bu ekonomik kriz derinleştikçe Batı ile ilişkilerindeki bu sıkıntılar, gerilimler Türkiye'nin daha da fazla zorlayacak. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer Türkiye normal bir rejim tarafından, hukukun üstünlüğüne saygı gösteren normal bir rejim tarafından yönetiliyor olsaydı, bugün bu Batı ile Rusya arasındaki çıkan yeni gerilimden Türkiye çok ciddi Batı kampında kendi pozisyonunu ilerletebilmek için istifade edebilirdi. Bakın bugün Avrupa Komisyonu Kuveyt'in, Katar'ın vatandaşlarına vizesiz seyahat için adım attı.
Fırsat sağlayabilirdi, evet.
Yani böyle bir ortamda Türkiye gerek Gümrük Birliği'nin güncellenmesi olsun, gerek vize kolaylıkları olsun pek çok konuda, gerek bu tip askeri ihtiyaçları olsun, bütün bu konularda şu an Batı'dan pek çok talebini kabul ettirebilecek durumdayken şu anda Türkiye'yi bir lider yönetiyor ve o diyor ki ya onun gündemi bu değil. Sadece ben size Türkiye'nin bütün bu stratejik kazanımlarını kullanmaya hazırım ama benim otoriterliğimi kabul etmeniz şartıyla diyor. Ama dediğim gibi bu alışverişin gerçekleşme ihtimalinin çok güçlü olmadığını, o konuda Türkiye ile Batı arasında önümüzdeki günlerde gerilimli ilişkiler olacağını tahmin ediyorum.
Yani bir özet yapmış oldunuz bu davanın dış politikadaki yansımaları ile ilgili ama benim sizin yorumlarınızdan anladığım yeniden bir yalnızlaştırılma politikası mı olacak acaba dış arenada? Çünkü hem Kavala davası çok ciddi şekilde farklı seviyelerde eleştirildi ve geçtiğimiz haftalarda da organize edilen bu Antalya Diplomasi Forumu'nda da aslında Türkiye'nin rolü Türk yetkililer tarafından biraz fazlaca şişirildi ama ben içeriye de baktım. Bir tane sivil toplum paneli yoktu Ukrayna ile ilgili ya da yetkililerin Ukrayna'yı masaya yatırdığı bir tane bile panel yoktu. Tamam, bakanlar bir araya geldi Rusya ve Ukrayna'dan ama bayağı bir süre geçti. Yani stratejik bir öncelik oradan çıktı mı ben çok emin değilim. O zaman ilerleyen günlerde tekrardan bu yalnızlaştırılma politikasını göreceğiz. Belki seçimlere de etkisi olacaktır bunun. Yani gözlemci desteğinin verilmemesi gibi ya da ekstra uyarılar yapılmaması gibi. Bilemiyorum artık Türkiye'yi bırakacaklar da nasıl öngörüyorlarsa öyle mi olacak?
Şimdi Yani açıkçası bu Türkiye'nin bu Batı ile Rusya arasındaki izlemeye çalıştığı Erdoğan'ın bu denge politikasını da çok uzun süre devam ettirebilmesi mümkün değil. Yani Rusya ile olan hani bu Financial Times'ta da bu başyazıda onu söylüyor.
Evet, katılıyorum.
Yani hani biz şimdi Avrupa Konseyi'nden üyeliğini askıya alırsak, F-16 vermezsek Rusya'ya gider gibi bir yaklaşım yanlış diyor. Neden yanlış? Çünkü Türkiye Libya'da, Suriye'de, Kafkaslar'da karşı tarafları destekliyor Türkiye ile Rusya. Yani Türkiye'nin öyle Rusya'nın tarafına geçebilmesi kolay değil. Hele şimdi Ukrayna Savaşı'ndan sonra bu hiç kolay değil. Nitekim şimdi bakın bazı gerilim noktaları var. Türkiye şimdi boğazları kapattı. Şimdi Rusya'nın donanması Karadeniz'de. Oradan çıkamıyor boğazlar kapandığı için. Tamam, oraya NATO donanmasını da sokmuyor ama orada adeta hapis kalmış durumda. Bir de bu hafta enteresan bir gelişme oldu. Türkiye Rusya'dan Suriye'ye giden askeri uçakların hava sahasını kullanmasını da yasakladı. Şimdi bu aslında Rusya tam Ukrayna'da böyle birazcık zora düşmüşken bundan yararlanarak ve Rusya'nın cepheyi genişletmemek, zaten tüm Batı'yı karşısına almış, bir de şimdi Türkiye'yi de karşısına almak istemediğinde görmenin getirdiği cesaretle Rusya'yı bir sıkıştırma. Bunun aslında normal koşullarda Rusya'nın bunu çok böyle alttan alması beklenmez. Çünkü şimdi bakın Rusya'nın Suriye'de işte üsleri var. Şu an o üslere ulaşması çok zorlaştı. Hem boğazlardan geçemiyor hem de yani boğazlardan geçememesi demek uzun bir yoldan daha Cebeli Tarık'tan göndermesi gerekiyor gemilerini o üslerini besleyebilmesi için. Hava yolu da çok zorlaştı Türkiye olmayınca. İran, Irak üzerinden bunlar bütün bu yolların uzaması hem masrafı arttırıyor hem lojistik sıkıntılara yol açıyor. O yüzden yani hem Rusya bakımından bir yandan da bu Ukrayna'ya sağlanmış olan dronların, SİHA'ların meselesi var. Bu da Rusya'da hararetle tartışılıyor. Öte yandan Batı da yani bu Rusya ile Batı arasındaki gerilim arttıkça Batı Türkiye'nin daha böyle ortada kalmasına daha az müsamahakar davranacaktır. Hele Erdoğan'ın böyle onların sinirlerine oynatmaya yönelik ve onların alttan almadan, yani bir orta yol bulmaya çalışmadan böyle Batı'nın itibarını sarsıcı adımlarına karşılık onlar da farklı karşı adımlar atmayı gerekli görebilir. Türkiye'nin böyle bu dengeci oyunu rahat oynamaması için farklı yaklaşımlara girebilirler. Bunları beklemek gerekir.
Evet, teşekkür ediyorum. Yayınımızın sonuna da geldiği bu dakikalarda belki ben sözü tekrar iç dinamiklere getirip kendi özetimi sunmuş olabilirim. Bu dediğimiz gibi yani başından beri söyleşimizin simgeleşen iki siyasi rehine var. Türkiye'de Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş. Şimdi 7 isim daha açıkçası eklenmiş oldu. Çünkü her ikisi hakkında da Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri kararları var. Maalesef uygulanmadı. Ama bir ülkede yani mahkemelerin değeri insanların savunmasını sunduğu bu heyete karşı olan güven kadardır gerçekten. Türkiye gibi böyle siyah beyaz olmuş, kutuplaşmanın zirvesini yaşayan bir toplum için çok çok zor biliyorum ama ben yine de bu karanlık süreçten insanların kimlik ayrılıklarını bir süre için bile olsa bir kenara bırakıp ortak hukuk talebi, adaletin yeniden tesis edilmesi için bir danışma içinde ancak çıkabileceğini öngörüyorum. Bugün çünkü yine çok önemli bir hadiseye de tanıklık ettik. Onu da bahsetmeden bitirmek istemiyorum. 1000'e yakın kadın avukat, kadın hakları örgütleri Danıştay'da bir araya geldi. Tarihi konuşmalar yapıldı ve günün sonunda Danıştay Savcısı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek hukuka aykırıdır dedi. Yani bu konjektürde bence önemli bir gelişme ve önemli bir mesaj. Yani sürekli olarak hukukun siyasi mesajlar verdiği bir arenada Türkiye'yi önümüzdeki günlerde neler bekliyor muhakkak göreceğiz, analizlerimizi paylaşacağız. Evet, sona doğru gelirken sizden de son sözlerinizi, son yorumlarınızı almak isterim.
Yani önümüzdeki dönemde Türkiye bu seçim satım haline girdi. Burada bahsetmiş olduğumuz iç ve dış siyasi gerilimlerin boyutları giderek artarak devam edecek. Bunu görüyoruz. Biz de yakından izleyip yorumlamaya çalışmaya devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ediyorum. Bugün Ömer Murat'la Gezi davasının gelmiş olduğu son noktada hukuk diliyle yapılan siyasi baskıyı konuştuk. Oluşturulan korku iklimini ele aldık. Önümüzdeki kritik seçim dönemi de yaklaşırken bu adaletsiz karar karşısında yeniden Gezi Hareketi canlanacak mı? Biraz bundan bahsettik. Kutuplaşmayı sonlandırabilecek mi? İnsanları bir araya getirebilecek mi? Adalet arayışında ortak bir payda oluşturabilecek mi? Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki programımızda farklı bir dünya halini konuşmak üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar.